Sevgili izleyenler, kış gelmeden kar geldi. Türkiye'nin birçok yerinde kar yağışı vardı. Karadeniz'in yüksek kesimlerinde kar kalınlığı 30 santimetreyi buldu.
Trabzon'un Çaykara ilçesine bağlı Şekersu Yaylası'nda kar kalınlığı 30 santimetreyi buldu. Bölgeye yakın yaylalarda aynı manzaralar görüldü. Yoğun kar yağının ardından Kırklar Dağı, Karester Yaylası, Malakambos Yaylası, Sarıkaya Yaylası beyaza bürünürken bölgede ara ara sağanak yağmur ve kar yağışı devam ediyor.
Çekmedi herhalde. Çekmedi.
Uzungöl'e 8 kilometre yakında bulunan Karester Yaylası'nda kar kalınlığı 10 santimetre civarında olurken kar yağışı nedeniyle bölgede güzel görüntüler oluştu.
Tabii karı beklemiyorduk. Karı, yılın ilk karını da burada görmek nasip oldu. Güzel bir doğa harikası. Herkese tavsiye ederim. Mükemmel bir yer. Uzungöl zaten belli ama yukarıda Karester Yaylası'nı herkesin görmesini tavsiye ederiz.
Bayburt'un yüksek kesimlerinde de kar yağışı etkili oldu. Geceden itibaren etkisini gösteren soğuk ve yağmur yüksek kesimlerde yerini kara bıraktı. Bayburt Erzurum Karayolu 2400 rakımlı Kop Dağı güzergahına mevsimin ilk karı yağdı. Kar dağın yamaçlarını beyaza bürüdü. Hava sıcaklığının da 0 dereceye kadar düştüğü Kop Dağı'nda vatandaşlar kışı yaşadı.
Kop Dağı'na şu an mevsimin ilk karı düşmüş bulunmakta. Yüksek kesimlerde kar kalınlığı daha fazla. Hava da oldukça çok soğuk, oldukça sert bir hava var şu an. Bayburt'ta tam anlamıyla kış gelmiş bulunmakta.
Kars'ta ise etkili olan kar ve tipi nedeniyle Allahu Ekber dağlarında mahsur kalan iki çoban donmak üzereyken AFAD ve UMKE ekipleri tarafından kurtarıldı. Van Gölü'nün kuzeyinde ve Bitlis Adilcevazı sınırlarında bulunan 4058 metre yükseklikteki Süphan Dağı zirvesine de kar yağdı.